Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Umarım siz de çok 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 iyisinizdir. Çiçekli, sıcak, nemli bir İstanbul gününden hepinize kocaman öpücükler gönderiyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın canlarım. Bugün karşınıza neyle çıktım? Bugün karşınıza son zamanlarda çok meşhur olan, herkesin çok <laughs> istediği bir çiçekle çıktım. Ben bunu kışın küçücük minnacık bir kürdan kadarken dikmiştim. Şöyle. Ve büyüdü, serpildi. Gördüğünüz gibi morumsu mavimsi bir renkte açtı. Çok güzel bir şekilde. Aslında seralarda falan bunlardan size çok gösterdim. Ama seralardakilerin genelde çiçekleri çok küçük, minik minikti. O yüzden çok fark edilmedi sanırım. Bende olan cinsi var. Adından da anlaşılacağı gibi maviş çiçeği tercih edilen bir tür. Genelde o seralarda, çiçekçilerde satılan türlerin çiçekleri çok küçük oluyor, minik oluyor. O yüzden çok anlaşılamıyor. Ama bunun cinsi çok güzel, çiçekleri büyük, kocaman kocaman. Peki bu maviş çiçeği neyi sever? Şimdi çok fazla görüyorum gruplarda, çiçek gruplarında vesaire. Şimdi tam açma mevsimi olduğu için herkes işte açanlarda gördüğü için hevesleniyorlar. Kimisi diyor işte benimki öyle olmuyor. Ötekisi diyor ben bundan bulamadım, edinemedim vesaire gibisinden. Ben dediğim gibi kışın kürdan kadarken, minicik fideyken diktim ve açalı epey oldu. Hatta çiçekleri geçmeye başladı. Özellikle çok güneşi sevmiyor. Gördüğünüz gibi ben bunları çok yer bulamadığım için güneşte kaldılar ve hemen çiçekleri geçmeye başladı. Bir yandan da çiçek veriyor. Tomurcuklarını görebiliyorsunuz zaten. Yarı gölge, havadar, açık havayı çok seven bir çiçek. Özellikle diyorum. Bunlar, yani bu ikisi de kışın kapalı balkonda, kapalı camlı balkonda, terasta kaldı. Açık havada değildi. Kışın soğuktan ölür mü bilmiyorum. Çünkü öyle bir deneyimim olmadı. Kapalı balkonda benimkiler.
Gayet güzel, sağlıklı, yeşil bir şekilde işte bir ay önce falan yaklaşık bir işte Mayıs'ın sonlarına doğru tomurcuk atmaya başladı ve şimdi çiçekleri güneşi çok aşırı gördüğü için güneşi çok gördükçe geçmeye başladı. Ama dediğim gibi açık havada, havadar bir ortamda çiçekleri çok güzel oluyor. Özel bir bakım uygulamıyorum. Ben bunlara dediğim gibi doğal toprak kullanıyorum. Siz normal torf da kullanabilirsiniz eğer edinirseniz. Bu cinsinden her yerde bulunamayabiliyor. Bunların moru var. Daha küçük çiçekli olanları var. Mavisi var. Ben mavisini hiçbir yerde görmedim. Eğer görseydim mavisini alacaktım zaten. Maalesef mavisini görmedim hiçbir yerde. Yurt dışında falan çok güzel çeşitleri var. Bunun beyazı var. Beyazı da çok güzel. Genelde işte bu A101'de, BİM'de, çiçekçilerde, seralarda satılanlar mor ve daha küçük çiçekli olan cinslerinden. Tabii onlar daha mı uygun fiyatlı oluyor bilemiyorum. Bunların içi beyaz, dış renkleri çiçeklerinin mavi olan cinsleri falan da var. Eğer bulabilirsem fotoğraflarını videonun şuralarında bir yerine eklemeye çalışırım. Dediğim gibi çok çeşitleri var bunların. Çok güzel renkleri var. Ama ben <laughs> sadece maviye en yakın, morun bir ton daha açığı, lila rengi diyeyim. Lila renginde bir rengini buldum, diktim ve gayet de güzel oldu. Ama dediğim gibi ben çok fazla ilgilenemediğim için ve yeri maalesef çok istediğim gibi müsait olmadığı için, yer olmadığı <laughs> için güneşte kaldı ve çiçekleri çabuk geçmeye başladı. Ama eğer uygunsanız, sizin yeriniz müsaitse, havadar, şöyle yarı gölge, ışık bol, güzel bir yeriniz varsa çok güzel bir çiçek. Gerçekten çok güzel açıyor ve yaz boyunca da çiçekli kalacağını biliyorum. Anlatacaklarım bu kadar canlarım. Umarım sizin de böyle çok güzel mavişleriniz, beyazından, mavisinden, morundan, içi beyaz, dışı mavi, dışı mavi, içi beyaz olanlarından <laughs> çeşit çeşit çiçekleriniz olur. Eğer başka bir çiçekle ilgili veya bu çiçekle ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir soru varsa bu videonun altından yorumlardan bana sorabilirsiniz. Mümkün mertebe zaman buldukça cevaplamaya gayret gösteriyorum. Eğer kendi çiçeklerinizle ilgili bir sorun varsa Instagram adresimden bana fotoğraf atarak sorabilirsiniz. Bilgim yettiği kadar, elimden geldiği kadar cevaplamaya gayret gösteririm. Kendinize iyi bakmayı, kendinizi sevmeyi ve bol bol çiçeklenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ailenize ve size sağlık diliyorum. Hoşça kalın.